Selamünaleyküm yüreği güzel insanlar. Kadir Meydan YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben kardeşiniz Azer. Yine Vestal bir video çekiyoruz. Kadir kardeşimle beraber. Gel abim benim. Kadir'im. Sana bugün açılış olarak dedik ki abi damlarda olmazsa olmazlarımızdan sakarımız. Abi şöyle kobra. Ben buna kobra diyorum. Kobra dememin sebebi şöyle boyunun posunun on numara oluşu baba. Ve arkadaşlar yine çok ince bir işçilik gerektiren eğrice. Arkadaşlar bunlar kazlarda bulunur. Şöyle göstereyim abi. Bu eğriceyi ben kendim takıyorum.
He ya.
Çok ince bir işçilik ister. Bunu nasıl yapıştırıyorum? Nasıl yapıyorum? Nasıl yapacaksınız? Nasıl öğreneceksiniz? Azer kardeşinizi arayacaksınız. Ondan sonra öyle öğreneceksiniz. Bak abi bozuğu yok. Güzel bir sakar. Eğricesi de böyle çok güzel yakışmış. Tam abi ideal.
Azer abi şu, şu eğriceyi biraz yakından çekeyim.
Abi şöyle bir dakika abi. Şöyle kanatları katak şöyle abi. Ve kuşa Kadir'im öyle bir güzellik veriyor ki kobra kobra. Kobraya bu eğriceyi ben takıyorum abi. Bu sakarımızın dişisi. Demin gösterdik akıtmalı. Çok güzel yine bozuk olmayan bir sakar dişi. Arkadaşlar küpeli bakın. Küpe nedir? Hani bayan arkadaşlarımız küpe takar ya böyle narin güzel böyle gözükmek için. İşte bizim de dişi kuşlarımızda şöyle küpe var arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Burada da küpe. Ve bu arkadaş e, bu kuşumuz da dün yumurtladı gece yarısı. Bir tanesini de sattığımız kişi de yumurtlayacak. Bilgileri olsun. Bu kuşların fiyatını mı öğrenmek istiyorsunuz? Çitleri beş yüz T L arkadaşlar. Sadece Azer Baba'da. Şöyle güzel bir katranı bakın arkadaşlar. Şu deseni, şu güzelliğe bir bakar mısınız? Bakın. İki siyah ortasında bir beyaz. Yine siyahlar ortasında iki tane beyaz. Şurayı görüyor musunuz abi? Şu desene, şu taraka bakar mısınız? İşte bu taraklı koyu katranı. Bak abi. Kobra. Akıtmalı. Gözler sarı. Diyor ya gözler aman. Yaktın bana aman. Allah'ınıza kurban. Bakın abi. Katranı çok güzel bir açık mavili şami dişiye çit. Açık mavili şami dişiye çit. Hele şöyle bak abi. Elde bile kuyruğu nasıl açıyor? Üçgen görüyor musun abi? Bak. Görüyor musun? Çok güzel bir şami dişi. Yalnız bu kuşun bir özelliği daha var. Şunu göstereceğim Kadir'im. Görüyor musun abi?
Ne?
Kafadaki beyazı görüyor musun?
Ne abi o ne?
Buna tartaş diyoruz abi biz. Buna dama da diyebilirsin, tartaş da diyebilirsin. Çok güzel bir dişi. Bu da yumurtluyor. Bu katrani, taraklı katranimize çit Kadir'im. Bunun çiti de beş yüz T L. Adana Kuş Pazarı'nda baba. Azdan az çoktan çok der bu saatten sonra. Bak abi. Gel oğlum.
Azer abi aşağıdakiler de mi senin?
Hepsi bizim abi ya. Hepsi bizim abi. Göstereceğim abi bekle. Abi şöyle bak abi tek tarafta sakar değil mi?
Pazarı tek başına tanıtan adam.
Tek tarafta akrep. Buna işte sakar akrep diyoruz.
Sakar akrebi.
Sakar akrep. Adam birisi tutuyor. Abi ben akrep tuttum diyor. Sen akrep tutmadın. Sakar akrep tuttun. Tarifi iyi ver. Anladın mı abi? Bu kuşumuz da düz. Şöyle akıtma yok, küpe yok. Ufak bir akıtma. Fazla yok. Gözler böyle yeşil, yosun yeşili. Dişisi mi abi? Çok güzel bir küpeliye çit abi. Küpeli güzel bir dişiye çit. Papan gibi. Bak tarih. Tarih kuş nasıl? Bak görüyor musun abi? Isırıyor. Bak abi. Bak şimdi. Bak abi gel abi.
Parçalamış dişi.
Gel oğlum. Gel bakayım çek Morris. Görüyor musun abi? Bunun adı ne abi?
Abi sen bunu...
Buna ne isim verdim ben? Dön abi gel abi. Ben buna ne isim verdim? Jack Morris ismini verdim abi. Niye?
Abi kuş.
Jack Morris de dişisini çok seviyordu abi.
Abi kuşu al kuşu.
Görüyorsunuz. Bak şimdi abi. Yine vesitalleri göstereyim mi abi? Bak abi. Ne dedik abi? Bizim alemde namımız, güzel kızların gönlünde de tahtımız var. Tırnağına kadar çoraplı. Çoraplı deyip de geçme. Süs kuşu değil. Uçur. Yumurta tarih ön. Arkası da çok iyi. Batarlı. Kendi markamız. Bakın abi. Şu kuşun güzelliğine bir bakın abi.
Azer Baba'nın kendi kuşları.
Şu kuşun güzelliğine bir bakın. Abi boyuna posuna bir bakın. Kobraya. Şu gözlerin güzelliğini bir çek abi, yakın temas. Şu...
Azera fiyatları ne bu saydıklarını?
Abi bir dakika abi, bir dakika abi. Bir dakika. Kadir'im sen eskiden böyle acele etmezdin. Çok aceleci olmuşsun abi. Şu patiklere bak abi. Şu patiklere bak abi. Çek abi patikleri. Bu sakarlarımız çift.
Dur.
Bak erkekte küpe yok.
Azera bir de aynı şeyi ve... Heh.
Er, bak erkekte küpe yok. Akıtma yok. Ama dişide akıtma var. Küpe var baba. Görüyor musun baba? Burası Azer babanın mekanı. Ben gittim. Gönlüme, yüreğime, bağırsağıma, dalağıma, ciğerime göre bir kuş bulamadım diyen adam yalan söyler. Geleceksin kuşun kralını aslını bizden alacaksın. Gördün mü abi?
Azer Baba bu çekimden sonra iki çift kuş bırakacak.
Tırnağına kadar çoraplı bak. Bak abi. İyi bak. Çite çit. Dişi de yumurtluyor ha. Dişi de yumurtluyor. Bak. Bak. İşte nadir bulunan renklerimiz. Kara mavili reyanlı. Şu eğriceliğe bir bakın. Eğriceye bakın. Şu eğriceye bir bak abi. Eğriceyi görüyor musun abi? Bak. Ben kendim takıyorum abi. Şöyle aldım altı kanadı. Şöyle abi bak. Ne kadar güzellik vermiş bu kuşa değil mi abi? Bu kuşa öyle bir güzellik vermiş ki bu eğrice.
Güzel duruyor.
Ama bu eğrice herkeste yok arkadaşlar. Sadece çiftlik sahiplerinde bulabilirsiniz. Çiftlik sahipleri de bizim arkadaşlarımız beni kırmıyorlar. Gir abi diyor. Bak kardeşimiz burada. Tavukçu İsmail'in oğludur. Bu eğriceyi bana kim getirdi abi?
Ben aldım.
Sen getirdin. Bu hangi hayvanlarda bulunuyor abi?
Ördek, beyaz ördeklerde, yabani ördeklerde.
Beyaz ördeklerde. Sadece erkeklerde olur, doğru mu?
Evet.
Bu ona güzel ayrı bir güzellik veriyor. Yalnız bunu herkes takamaz. Bunun sırrını öğrenmek isteyen arkadaşlar.
sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz doksan altı yetmiş dört on dokuz. Azer kardeşinizi arayın. Bunun sırrını da size anlatayım abi. Tamam mı abi? Bu reyhanlımız.
Azer Baba bugün.
Azer abim numarayı da verdi.
Bu reyhanlımız.
Evet.
Bu reyhanlımız.
Hayır, canlı yayın içine
Mavili göv dişimize çit abi. Mavili göv dişimize çit. Nasıl mavili? Sade göv değil. Hafif sıyrık mavililer var bak. Sıyrık mavi görüyor musunuz abi? Mavili abi. Mavili göv. Bakın abi.
Öyle.
Reyhanlıya çit abi. Reyhanlımıza çit. Bak abi. Şimdi bütün kuşları gösterdik. Bunu da göstermezsek olmaz. Doğru mu abi? Bir dakika müsaade edin abi. Müsaade edin abi.
Buraya da geçeceğiz abi.
Geçeceğiz abi, acele etme. Kurban olayım. Abi şöyle bir mavili.
Ben de çekebilir miyim?
Burnu çekebilirsin tabii dayı. Şöyle abi.
Buyur abi.
Burnu kısa. Biz buna çekiç kafa diyoruz abi. Çekiç kafa. Halil abi ilgilen arkada. Çekiç kafa abi.
Devam et sen, devam et.
Evet. Bu da mavili zırhlı. Arkadaşlar öncüdür. Azer Baba'da bunun çiti de beş yüz T L. Tamam mı abi? Bunun çiti de beş yüz T L. Şöyle. Şöyle abi çok güzel bir kuş. Kobra gibi. Kafaya bakın abi. Gelin abi. Müsaade edin abi. Müsaade edin. Bırakın. Abi bırakın. Bırakın abi. Bir dakika abi. Bir dakika abi. Sakin olun. Abi.
Dayı sen de çekmeye mi geldin? Dayı da çek böyle.
Bu kuş. Abi bir saniye. Bir saniye abi. Bu kuş orijinal Arabistan kuşu abi. Şöyle katın. Orijinal Arabistan. Arkadaşlar bu kuşların geldiği yer Arabistan'dır. Buna Arabistan ismini vermemizin sebebi de bu.
Seni şöyle alabilir miyim?
Orijinal Arabistan kuşu.
Tuncay. Abi orası bunu getir kadar abi.
Tamamdır, bunu veririz. Dur, dur hele.
Abi ben
Arabistan abi orijinal. Gel abi. Bu Arabistan kuşumuzu neye çit etmişiz? Bak abi. Demin dedik ya Arabistan. Şimdi abi buna bakın. Bu da tip abi. Tip. Her kuşun ırkı, cinsi, ismi, mezhebi ayrıdır abi. Bakın her kuşun ismi, cinsi, mezhebi, ırkı ayrıdır. Bu da bu da çok güzel bir tip. Abi şu gözünün beyazlığını yakından alır mısın abi? Şöyle. Görüyor musunuz abi?
Bir daha göster.
Evet.
bir daha göster.
Bir daha göster.
Şöyle abi.
Çek bir.
Bir dakika abi.
Göstermiyor. Tamam, sonra çekeriz.
Şöyle abi. Heh.
Oynuyor hayvanın.
Tamam.
Bu da bu şekilde çit abi. Şimdi biz sadece Adana kuşlarını tanıtmayacağız arkadaşlar. Sadece Adana kuşları olmaz.
Adana kuşu olarak ayrıyeten var mı cins?
Bu da arkadaşlar nedir abi? Bakın abi. Şimdi bu kuşun ismi ne? Bu da taklacı. Evet. Kırmızı benekli, beyaz kırmızı benekli. Nedir abi bunun ismi? Orijinal Van taklacısı arkadaşlar. Orijinal Van. Bu da Van taklacısı arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz patikli. Evet taklacı ama bu kuşun özelliği nedir Kadir'im? Bu kuşun en az altı saat çok yükseklerde uçmasıdır. Bizim Mardin kuşları gibi gelip baş çekmez. Çok yükseklerde bulutların içerisinde altı saat uçması ve takla atmasıdır. Bunların Mardin'le arasındaki fark budur abi. Bir dakika dayı. Hemen veriyorum dayı. Hemen veriyorum. Bu işte orijinal göv. Buna göv diyoruz abi. Boz da diyebilirsiniz. Dumanlı da diyebilirsiniz. Her şehirde, her kasabada, her ilçede, her köyde ayrı ayrı bir isim verilir. Bu orijinal Mardin'dir abi. Orijinal Mardin taklacısı. Tamam abi. Abi. Bu kuşlarımızı da abimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle uçur. Bu kuşları üret. Bunun cülükleri soğuktan dondu dayı. Bilgin olsun. Çok kaliteli kuşlar. Evet arkadaşlar bizde yalan dolan olmaz. Azer babanın mekanına gelip iyi kuş almadım demeyeceksin. Hayırlı olsun dayı.
Azer baba bak, bitti mi?
Bakın.
Azer paçasız olunca e, taklacı oluyor değil mi? Değil mi?
Olur ona e, Çorum taklacısı diyoruz.
Ha, duydum ben çünkü de.
Tabii Çorum. Bak abi.
Paçasız oluyor ama uçuyormuş.
Çok güzel bir benekli. Bakın nadir bulunan renklerden benekli abi. Şöyle Kadir'im belki kuş pazarındaki fiyatı otuz lira kırk lira olabilir. Ama gerçekten çok güzel bir kuş. Çok güzel bir kuş. Bu kuşu yakalamışlar, kırpmışlar, bana getirdiler. Ben bu kuşların nadir olduğunu bildiğim için bu kuşu da aldım. Kendime, kendi damıma götüreceğim. Abi bu kuş da dişidir. Bu kuş erkek olsaydı şunun şu anki pazarda fiyatı yüz elli T L'ydi. Ama dişi olduğu için, bölüğün içerisinde uçurulmadığı için, çünkü bölüğe dişi kattığın zaman o bölükteki erkekler buna çit olduğu zaman bölük olduğu yerde dönüyor. Ama dişi katma, azap kalırlarsa gider beş altı saat bölük gezer, öyle gelir abi. İşte ondan dolayı aralarına dişi kuşu katmıyorlar. Bölüğün özelliği de bu abi.
İyi uçsunlar diye katmıyor demek.
Aynen. Arkadaşlarım Kadir Meydan YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar Kuşçu Azer kırk yedi benim kendi kanalımdır. Tekrardan bana ulaşmak isteyen arkadaşlar sıfır beş otuz bir sekiz yüz doksan altı yetmiş dört on dokuz. Atarı atar gidere gider. Mermiler seksin. Kadir kardeşim seni sevmeyen ölsün.
Alemin kralı da sensin.
Sağ ol Azar abi.
Babası da sensin. Sevgiler saygılar.
Azar abim Adana Kuş Pazarı'nı tek başına tanıtan adam ya.
Eline sağlık.
Eyvallah abi.
Başlık bu.
Teşekkür ederim abim benim. Tamam
Arkadaşlar
Sen miydin?
abi.
Sen miydin fotoğraf çekemeyi isteyen?
eee, arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz Adana Kuş Pazarı için.
He, çekme. Kalbimi Kalbimi kırdı.
Abi budur.
Elin mi?
Yani neyse.
Herkes kendine çok iyi baksın.